Çok katmanlı güvenlik fonksiyonlarının verimli yönetim için raporlama sağlanıyor mu? Yani güvenlik tarafı hepimizin bildiği gibi işte network'ün bekçisi, yöneticisi, koruyucusu ve bütün trafiği yorumlayacak ve değerlendirme yapılabilecek nokta firewall cihazları oluyor. Bu çerçevede raporlama sistemi olarak neler sunuyoruz? Artı raporlama deyince en çok sorulan sorulardan bir tanesi de şu: 5651 kanunuyla uyumluluğunuz var mı? Nasıl çözüyorsunuz? Ya da TC kimlik doğrulama için, hotspot çözümleri için ne gibi entegrasyonlarınız var? Bunlarla alakalı biz satış ekibi olarak çok soru alıyoruz. Bununla alakalı bir sorum olacak sana.
Zyxel olarak biz özellikle güvenlik tarafında baktığımızda güvenlik analizinin yapılabilmesi Zyxel için oldukça önemli konulardan bir tanesi. Çünkü biz yaptığımız analizlere göre güvenlik politikalarımızı, konfigürasyonlarımızı değiştirebiliyor, geliştirebiliyor durumdayız. Dolayısıyla UTM lisansımız kapsamında bundle paketle birlikte sunulan lisanslardan bir tanesi Secure Reporter lisansı. Secure Reporter ile birlikte biz görsel olarak güvenlik analizleri yapabiliyoruz. Tehditlerin hangi zamanda, kimden, nereye doğru geldiğini, ne tipte olduğunu raporlayabiliyoruz. Bu sayede gelişmiş olarak ağımızın güvenlik durumunu anlayabilir durumdayız. Secure Reporter'ın sağladığı bir diğer avantaj da eşik değerlerinin belirlenip buna göre alarmlar oluşturulabilmesi ve periyodik raporlar gönderilebilmesi. Özellikle periyodik raporlar göndererek üst yönetimlerin şirketlerde güvenlik farkındalığının arttırılmasını amaçlıyoruz. Bu sayede güvenlik ağında neler olup bittiğini, tehditlerin artıp azaldığını raporlardan takip edebiliyor durumdalar. Ayrıca Nebula platformundan firewall yönetimi yapıldığında Secure Reporter'la doğrudan bir entegrasyon söz konusu Nebula platformuyla. Bu sayede oldukça kolay bir şekilde güvenlik analizlerini görebiliyorsunuz Nebula platformunda. Tabii global anlamdaki bu güvenlik analizi sağlayan Secure Reporter platformumuzun yanında Türkiye'deki yerel regülasyonlara uyumluluk sağlamak için sağladığımız çözümler de mevcut. Özellikle tabii Türkiye'de bildiğiniz gibi 5651 regülasyona uyumluluk için bizim TC kimlik doğrulama yaptığımız, kimlik doğrulamanın aynı zamanda buradaki loglarının zaman imzalı olarak tutulduğu yazılım çözümlerimiz var ki yerel iş ortağımız Cryptech firması ile birlikte oluşturduğumuz çözümlerle birlikte Firewall Analyzer yazılımımız ve Virofy Hotspot çözümümüzle birlikte hem 5651'e uygun hem de özelleştirilebilir karşılama ekranlarına sahip olan hotspot çözümlerini sunuyoruz ki çözümlerimiz birçok otelde verimli olarak kullanılıyor. Özellikle otellerde bu tip misafir erişimlerinin çokça istenilmesinden dolayı otel veri tabanlarıyla entegrasyonlar da sağlayabilmekteyiz. İşte oda numarası artı soyad yazılarak örneğin giriş yapılması gibi talepleri de yine Virofy çözümümüzle karşılayabiliyoruz. Blokları da Firewall Analyzer yazılımımızla zaman imzalı olarak tutarak 5651'e yönelik gerekli uyumluluğu sağlamış durumdayız.